altı yüz altmış birinci Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde doping havuzunda olmasına rağmen istenilen sürelerde doping testi vermemesi gerekçesiyle cezalandırılan Cengizhan Şimşek'in altın kemeri Kırkpınar'da ikinci olan başpehlivan Mustafa Taş'a verildi. Spor Genel Müdürlüğü Tahkim Kurulu ve Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu tarafından iki bin yirmi iki yılı altı yüz altmış birinci Kırkpınar Yağlı Güreşleri Başpehlivanı ilan edilen Mustafa Taş'a bugün Edirne Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen törenle Başpehlivanlık altın kemeri verildi. Başkan Gürkan altın kemeri yeni sahibi Mustafa Taş'a taktı.
Bugün hukukun verdiği kararla Kırkpınar Altın Kemerini altı yüz altmış birinci Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin baş pehlivanı olarak Mustafa Taş'a takacağız. Kendisine tekrar tebrik ediyorum. Yolu açık olsun, başarıları daim olsun. Tabii ki bu yıl yedi sekiz dokuz Temmuz tarihlerinde altı yüz altmış ikinci Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerini gerçekleştireceğiz. Burada bütün yiğitler yine meydana çıkacak, yine Dualı Çayır'da ter dökecek ve en iyi olan kazanacak, onu temenni ediyoruz.
Mustafa Taş pehlivanımıza o da söyledim başkanlarım yerinde. İnşallah böyle bir şey bir daha tecelli etsin istemiyorum. Daha önce İsmail Balaban'ın da böyle bir olayı vardı. Sonra İsmail Balaban Kırkpınar'da ikinci sefer pehlivan oldu. Ben de Mustafa Taş'ın Kırkpınar'da bir de kendi hakkıyla beraber pehlivan olmasını bekliyorum. Bu tip olaylar da inşallah bir daha Kırkpınar olmaz. Başkanım üstü kapalı geçti ama bu Kırkpınar'da birkaç dönemden beri oluyor. Daha önce Ali Gürbüz'de İsmail Balaban olmuştu. İsmail Balaban ikinci baş pehlivan oldu. Şimdi benim gönlümde istiyor ki Mustafa Koç kardeşim, Mustafa Taş kardeşimiz de inşallah bir daha baş pehlivan olur. Bu iş kapanır. Kırkpınar'da inşallah bundan sonra böyle şey bulaşmaz. Herkesin akıllı olması lazım. Artık Türkiye çok gelişti. Bu tip şeylere girmemek lazım. Pehlivan diyoruz, yiğit diyoruz. Yiğitçe güreşeceksin. Madde şubu falan kullanmayacaksın. Kullanmasan da kullanmaya meyilli olmayacaksın.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Kırkpınar'ımıza da çok az bir süre kaldı burada. Ee, artık bu tarz hataların ilk ve son kez yapılacağı bir dönem olmasını ben açıkçası temenni ediyorum ve aynı zamanda bu konuda federasyon başkanı olarak kendi dönemimde de bunun hiçbir şekilde olmayacağının garantisini veriyorum.
E, şunu da ifade ediyorum, baştan beri de söyledik. Bu olayın yaşanmasında Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu'nun en küçük bir dahli yoktur. Biz Tahkim Kurulu kararının temyizen başvurusunun reddedildiği, düzeltme talebinin reddedildiği gün telefonla bu sonucun bize iletildiği anda bu konudan haberdar olduk.
Türkiye Güreş Federasyonu, Cengiz Han ve yargıyla alakalı olan bir durumdu. Biz de yargıya saygı duyduk. Bugün de yargı bizi gösterdi. Kemeri bana takdim edildi. İnşallah böyle olaylar bir daha olmaz. Ben de inşallah ağama söz verdim. İlk çıktığım gün de söz vermiştim. Kemeri inşallah sahada takmak istiyorum. Bu şekilde kalmaz inşallah bir daha.
Masayı alsak. Masayı alalım.